Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Köylülerle beraber röportaj yapacağız. 6 tane sorumuz var. Bunlar kişisel sorular. 3 tane de ayrıyetten sorumuz var. Bunlar da köyle ilgili daha çok verisel sorular diyebiliriz. Soruları bilene de ödülümüz var. Bana destek olmak istiyorsanız sağ alttan abone olabilirsiniz. Tamamen ücretsiz. O zaman videoya geçelim.
Fevzi Önal.
Yaşın?
1955.
Tamam. Sen?
Nurdane Önal.
Yaşın?
1958.
Ne?
Mustafa Vural.
Kaç yaşındasın?
51 doğumlu.
Yani kaç yaşında oluyorsun?
51 doğumlu. Tam 70 yaşında.
Ahmet Şencan 68.
Ali Düzen.
Tunca Düzen.
Yaşını söyle.
65.
Hüseyin Varol 73 yaş. 72 pardon.
72 mi 73 mü?
72.
Ben İbrahim Varol.
Kaç yaşındasın?
71.
Ali İhsan Özcan.
90'larda oldu ama
1964 doğumlu.
Yani kaç yaşında oluyorsun?
57.
57.
İbrahim Şencan.
Yaşın?
60.
Soru 1. Mesleğin ne? Hangi işle uğraşıyorsun?
Mesleğim tekel işçisi.
Çalışıyor musun hala?
Emekli olduk.
Şimdi ne iş yapıyorsun?
Şimdi şöyle şimdi bahçecilik yapıyorum.
Bahçe işleri.
Evet.
Hayvanın var mı?
Tavuk da var.
Ha, <laughs> kümes.
Gülme ne gülüyorsun ya? Yani yalan mı? Allah Allah. Tavuklarım var. 10 tane. Heh,
Yeter maşallah.
yeter. Çok bile.
Peki sen hangi işle uğraşıyorsun?
Ben ev hanımı.
En zor iş.
Tütün yaptım zamanında. Şimdi evde oturuyorum hazır yemekle.
Heh, bak oraya yazacak ha, ona göre.
Ne güzel.
Doktoru iyi, iyi ver.
Mesleğim çiftçilik. Emekliyim. Hiçbir işle uğraşmayın.
Çiftçilikten mi emeklisin?
Evet, çiftçilikten. Bak o çiftçi Bağkur'undan.
Ben eskiden karocuydum ve ondan emekli oldum karodan, karo işlerinden.
Şu an ne yapıyorsun?
Şu anda Şu anda İstanbul'a çocuklarımın yanına gidiyorum.
Emekli hayatı.
6 ay burada kalıyorum. 6 ay çocuklarımın yanında.
Mesleğim işçi emeklisi.
Nereden emeklisin?
Tekel.
Bafra.
Bafra.
Şu an ne işle uğraşıyorsun?
Şu anda köy işi, bahçe işi, hayvanla uğraşıp gidiyoruz.
Mesleğim emekli.
Neyden emeklisin?
İşçilikten.
Ne işiydi?
Kartal Belediyesi'nde.
İstanbul'da mı çalıştın?
Evet.
Şoför.
<laughs> Neydi şoför?
Otobüs şoförü.
Otobüs şoförü müsün?
Evet.
Değilsin.
Evet.
Taksi şoförü değil misin?
Yok, ondan önce otobüsçülük yaptım.
Şu an ne iş yapıyorsun?
Şu an köydeyim.
Hayvanlarla uğraşıyorsun.
Evet.
Mesleğim sigortacılık.
Hala sigortacı mısın?
Hayır.
Emeklisin.
Emekli olamadım daha.
Mesleğim çiftçilik.
Hala çiftçiliğe devam.
Tarım ben.
Soru 2. Köyün en çok hangi özelliğini seviyorsun?
Sana söyledi.
İkiniz de cevaplayın.
Köyümüz çok iş yok, herkes emekli. Kasaba usulü temiz yine oturuluyor. Başka köylere bakalım, çok iyi köy.
Yani köyün en sevdiğin özelliği temiz olması.
Evet.
Temizlik, he, evet.
Aynı, benim de aynı.
Senin de mi aynı?
Aynı.
Tamam.
Aynı olacak.
Yo, farklı olabilir.
Yok, hiç farklı değil.
Tamam. Seni çok seviyor, hep aynı olmasını istiyor.
Vay anasını.
En güzel, en şeyi köyümüz şu anda sakinliğini.
<laughs> Sakinliğini seviyorsun.
Sakinliğini. Köyde bir aşırı bir şeylik yok.
Her şeyini.
Bir tane bir şey söyle. Örnek ver mesela. Bu köye gelmek isteyenler niye gelsin? En çok neyi seviyorsun burada?
Köyde temiz hava. Temiz hava, bahçe işi, ne bileyim hayvanlarla uğraşırım. Vaktimi öyle geçiriyorum.
Ben yeni geldim köye, ne bileyim ben köye.
Ben de yeni geldim. <laughs> Hangi özelliğini seviyorsun?
Hiçbir özelliğini sevmedim.
Niye buradasın o zaman?
Evet.
<laughs> Hayır, bir tane söyle. Mutlaka vardır. Köy güzel. Kötü değil. Havası, suyu, yiyeceği, içeceği, insanın neyini seviyorsun?
Havası diyelim.
Dedikodu.
Dedikoduyu mu seviyorsun?
Çok dedikodu var.
<laughs> Erkekler de yapıyor mu dedikodu?
O hep erkekler yapıyor. Kadınlar bir şey yapmıyor.
Vay erkekler o zaman. Duydunuz mu ne diyor size? Erkekler diyor dedikodu yapıyor diyor.
Doğruyu söyledi ilk defa.
Kadınlar yapmıyor, erkekler yapıyor diyor.
Hiç.
<laughs>
Hep dedikodu.
Dedikoduyu sevenler o zaman bu köye gelebilir.
Evet, aynen öyle.
Tütüncüler Köyü'nün
En çok sevdiğin bir tane özelliğini söyle.
en çok tütün yapardık.
Tütün yapmayı mı seviyorsun?
Evet, severdim.
Köyün en çok hangi özelliğini seviyorum?
Evet.
Havasını seviyorum köyün.
Soru 3. Köyün sevmediğin bir özelliği nedir?
Dedikodu.
<laughs> Onu herkes diyor.
Dedikodu.
Aynı, aynı. Tamam, doğru da.
Sevmediğim özelliği. İnsanların birbirini kötülemesi.
Aynen.
<laughs> Öyle de.
Tamam peki.
Bak kanattı elimi ya.
Ah yulaf, ah yulaf.
Yok gibi bir şey yani. Yok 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 değil.
Öyle mi? İnsanları mı sevmiyorsun?
Yok yok, insanları seviyorum canım.
Yok mu hiç sevmediğin bir özellik?
Sevmediğim özelliği yok, köyümün yok yani. Hepsini seviyorum yani.
Köyümü sevmediğim özelliği, köyümü sevmesem zaten köyümde durmam.
Ama mutlaka bir tane vardır. Bir şeyini sevmiyorsundur mesela. <laughs> Yok mu hiç?
Yok. Köyümü seviyorum.
Arkadaşlar köyümüz çok güzel, gelebilirsiniz.
Evet.
Toz duman. Yol.
İnsanları sevmiyorum
Yok, insan değil. Toz duman hep.
Doğruyu söylesene.
Sevmediğim bu kahveler.
<laughs> Kahvedesin ya şu an.
O anladım da pek sevmem yani.
Nasıl yorumlayayım sana onu? Kimse birbirini sevmediği için yani destekleme konumu yok insanların birbirlerine karşı. Saygı konumu yok. O yüzden sevmiyorum.
Herkes mi öyle?
Herkes öyle hemen.
İşte <laughs> orada duracaksın.
<laughs> Çok mu var?
Orada da duracaksın.
Düşün.
En sevmediğim özellik tembellik. Yatmak.
İnsanlar çok mu tembel burada?
Bir kısmı. Tamamı değilse de.
Soru 4. Şehirde yaşamak ister miydin?
Yok yok, mümkün değil. Aha şehir.
Yani burası da şehir gibi oldu artık.
Temiz hava, temiz Hava ne güzel. Oh.
Tabii.
Kaymak.
Hayır.
Zaten oradayım şu anda da 20 sene.
Burada mı yaşamak isterdin, orada mı yaşamak isterdin?
Ben köyüm daha güzel.
Değil mi?
Havası temiz.
Bence de.
Hayır.
İstemezdim.
Şehri sevmiyorum.
Zaten şehirde yaşardım. Şehirden buraya geldim.
O zaman oraya gidecek, niye bu evi buraya yaptın?
Kızım bu kasabalı sonradan gitmek.
Hayır.
Yok.
Hayır.
Soru 5. Köyümüzün nesi meşhur?
Taranası.
Tarhana bak. Aynı. Tarhana köyü.
Artık tarhana oldu.
Evet.
Köyümüzün meşhur şeyi. Vallahi şu anda aklıma bir şey gelmez.
Tütünü, taranası.
Bayağı çok şey var.
Salçası.
Kuskus pilavı.
Hiç görmedim kuskus pilavı ben.
Öğreniriz. Biraz daha bir onu da
sorulacaksın kuskus ne diye.
Hayır, biliyorum ne olduğunu da burada yapıldığını hiç görmedim.
Şu bıraktılar, kimse yapmıyor. Köyümüzün neyi meşhur?
Hı.
Yiyecek bakımından mı?
Yemek olur, ekin olur, hayvan olur, insanlar olur.
Tabii tabii her şey.
Aynen, ne geliyorsa aklına.
Köyümüzün gelir kaynağı mı diyelim?
Buğdayı ben
Gelir kaynağı. Zengin mi köyümüz?
Buğday, ekin, mısır, çiçek.
Ayçiçeği.
Ayçiçeği mi? Aynı cevap oldu. Başka bir şey söyle.
Buğdayı.
<laughs> Buğday, tamam.
Köyümüzün bir zamanlar tütünü meşhur.
Şimdi nesi meşhur?
Şimdi herkes ayçiçeği, buğday eker işte, arpa eker.
Ayçiçeği mi meşhur?
Evet.
Meşhur olarak tarhana,
Tarhana.
Kuskuzu.
Köyümüzün şu anda meşhur olan bir şey kalmadı. Bir tütünü meşhurdu eskiden.
Şu an hiçbir şey meşhur değil mi?
Yok. Bana göre yok.
Soru 6. Tütüncüler Köyü'nü tek bir kelimeyle anlat.
Köyümüz güzel, iyi köy diyerekten aklımdan öyle şeyler geçer.
İyi kelimesi mi geliyor?
Evet.
Evet, aynı. Benim de aynı. Doğru. O nerede ben onu diyeceğim. <laughs> Ay, vallahi kuza bak ya. Ya gördün mü Cengiz'i şeyle.
Köyün %90'ı, %100'ü emekli. Hiçbir işle uğraştığımız yok. Herkesin kendine göre bir şey ekip biçer. Arpa, buğday, mısır, çiçek. Böyle uğraşır gideriz işte.
Yani Tütüncüler Köyü deyince aklına hangi kelime geliyor?
Başka bir şey.
Mesela birisi şirin dedi. Birisi dedikoducu dedi. <laughs>
Tütüncüler de, tütüncünün manası bir köyde eskiden tütün yapılırdı. Bunun bir manası vardı. Şimdi tütün yapılmadığına göre bence hiçbir manası yok.
Tamam.
Bir isim olarak kalır.
Aynen.
Tütüncüler Köyü deyince aklıma gelen eski ismi Cırıklar Köyü ve bu köyümüzün de Yunanistan'dan gelmesi.
Aklına o geliyor değil mi? Selanik'ten göçmen.
Tabii, evet.
Muhacir.
Evet, mubadil.
Aynen.
Mubadil olarak gelmişler babalarımız.
Tütün başka yok.
Ne gelir, köy gelir, ne gelir aklıma.
Tütün gelir.
Tütün mü geliyor?
Güzel, şirin bir köy.
Bir kelime söyle sadece.
Şirin.
Şirin. Dedikoducu demiştin az önce.
Köy dedikoducu, insanlar dedikoducu. Yani köyün güzelliğiyle ilgili şikayetimiz yok. Köyümüz güzel.
Değil mi? Bence de.
Bana soracağım sordum biraz da karşı tarafa sor.
Ona da soracağım.
<laughs> Ben takıldım.
Düşün, acelesi yok.
Bir daha tekrarla bakayım sorayım.
Tütüncüler Köyü deyince aklına ne geliyor? Hangi kelimeyle tanımlarsın?
Bizim o kadar tahsilimiz yok. Bizim öyle bir kelimeyle tanımlama.
Yok mu? Geldik ödüllü sorulara. İlk soru. Köyün nüfusu kaçtır?
250 vardır.
İnsan
Benden olsun 300.
200-250.
Ha.
Evet.
Heh.
Heh.
Onu işte bilemeyeceğim.
At kafadan kimse bilemedi. <laughs>
Kimse bilemedi. 350 filanca olur bana göre.
120 kadar bir şey yani.
Değil. <laughs>
Ama eskiden 50 idi bu. Onu biliyoruz da şimdi 20 senedir dedim ya. Gidip geliyorum buraya, onun için hepsini bilmiyorum. Yazlıkçılar geldi.
150. Ne bilme köyün nüfusu.
At kafadan tahmin et. <laughs> Ben de bilmiyordum.
300, 300.
Tahminim 450 vardır.
310, 320.
Şu anda 200 civarında.
O değil. Erkek nüfusu kaç?
Şimdi köyün nüfusu kışın burada 180-200.
Kayıtlı nüfus.
Evet, bir tane yukarıya geçmez. Kayıtlı nüfus. Şimdi yazın 400-500'dür buranın nüfusu.
Hı hı.
Ama kışın 180-200'ü geçmez yukarıya.
İkinci soru. Kadın ya da erkek nüfus kaçtır?
Ne bileyim kızım, bilemem ki.
Olsun, at, kimse bilmiyor, boş ver.
Atayım mı?
Ha, at bakalım, belki tutar.
Neyse, 200 de onu diyeyim.
250.
Sen çok yaklaştın. Sen söyle.
Ha, yanaştım bak.
Erkek nüfus. Kadınlar daha fazla.
Evet.
Dur.
Öyle.
Öyle doğru değil mi?
Evet doğru ama erkek nüfus kaçtır sence?
Onu bilemem işte, fazlalığını bilirim de.
Olsun, kafadan salla. Ortalama zaten bu cevaplar.
Ortalaması %45'i erkek, 65'i, 60'ı mı?
Sayı ver, sayı.
55'i, 55'i olur o zaman. 55'i kadın.
Kadınlar daha fazla ama erkek sayısı kaçtır?
Kadınlar daha. %40 dedim ya.
%40'ı kaç oluyor? Ben nasıl hesaplayayım şimdi? <laughs> 100 kişi mi 200 kişi mi?
%40. 100 kişinin 40 kişi erkek olur.
Tamam.
300 400 nüfus olsa 3 kere 4 240'ı şey olur.
240, 240 mı erkek dedi?
Erkek o. Yani 240 erkek olur.
Çok yaklaşmıştın ama olmadı.
<laughs> Tutturamadı.
Aa, olmadı.
İyi yeter o kadar daha o kadar tutturduğuma göre.
Olsun, buna ödülüm var ama çok yaklaştın. Kimse bu kadar yaklaşmadı. 230 ortalama.
Aa, 240 hiç ne var? 10 kişi.
Aynen. O yüzden sana ödülünü vereceğim.
<laughs> Vallahi ben bildiğim göre bu sene 20 kişiden fazla ölü var.
<laughs> Doğru.
Ya bak onu ben doğru tam bilmişim demek.
Aha.
<laughs>
Erkek nüfusu hiç onun hesabını yapmadan 500 olmalı yani.
Ama az önce köy nüfusu 150 dedi. Şimdi erkek nüfus 500 dedi.
Sen köyün nüfusunu 500 yap, erkek nüfusunu 300 yap.
Şimdi 150 şey, hane başında üçer beşer kişiden fazla var yani şimdi.
Erkek nüfus 500 mü dedi?
Ya diyelim.
Erkek 200.
Köy nüfusu 150 dedin, erkek 200 dedin. Nasıl oluyor?
Benim evde var 5 tane erkek. Allah Allah.
Erkek nüfus 200 mü dedin?
Evet.
Erkek nüfusu 150.
220 falan vardır.
Tamam, son soru. İkisini de bilemedin. Tamam mı?
170-180 civarında.
90 civarında falan. 80-90 civarında.
Köyümüzün ismi önceden Cırıklar Köyü'ydü. Sonra Tütüncüler Köyü oldu. Tütüncüler ismi hangi senede verildi? İyi düşün.
2003'te mi oldu? 2004 böyle bir şey olmazsa. Kimse araştırmasın. Onu pek hatırlayamıyorum. Neyse artık onu sen geç bak.
Bir sayı verin.
Sayı 8-9 sene olmuştu bence.
Yani 2010, 2011 mi diyorsun?
Evet, öyle olmuştu.
Ben de 2001.
Oo, 2000 yıllarında olması lazım.
Tam bir yıl ver bana.
Ben tam kesin bir şey diyemeyeceğim çünkü tütün işini bıraktık. Ya isim verildi, iki sene sonra filan tütünü bırakıldı. Tütün bırakıldı yani.
Yani 2000 yılında mı diyorsun?
Ben 2000 yıllarında derim.
Onu da bilemedim ama bir tanesine çok yaklaştığın için ödül var sana, vereceğim. <laughs> Şimdi ödülün...
Bayıldı bayıldı.
Yoruldu artık, yeter daha. Ödülün bu. Küçük bir şey ama.
Bırak istemem.
Hayır hayır, bak bir tane de şeye getirdim.
Bırak ben.
Bir tane de yulafa verelim. Yer mi yulaf?
Bunu veririm, bunu veririm. Öyle bedava yok, atlayacağım bir iki kere. Haydi. Haydi. Pişim yalanırsın.
Ay, bu yakında oldu ama 7-8 sene kadar bir şey oldu. Ne oluyor? Gene mi olmadı?
Çok eski. <laughs> Çok eski.
Nasıl çok? Ay, 1900 yok canım ya. 2015'ler falan ya.
2000'de, 2000.
Tabii ya.
2000'de.
Tütüncüler Mahallesi mi şey mi?
Köy köy, mahalle değil.
Köy ismi ne?
Hani önceden Cırıklardı ya, sonra Tütüncüler oldu. Ne zaman Tütüncüler oldu?
2000'de.
Öyle mi oldu? Tamam, 2002'den bu yana gelip gidiyorum yani. Şu an hesabını yapmamış olabilirim yani.
90, 90'da olabilir.
1990 mı dedin?
Evet.
Onu da bilemedin.
Çıkarttı.
Aynen, olmadı o da.
Hangisi oldu? Olanı söyle bana.
Olmadı ki hiçbiri.
92.
Tahmin et. Sen söyleme, sen biliyorsun. Söyleme.
Bilmez be.
Biliyor, o söyledi bana.
90'larda mı?
1990 mı diyorsun? Hayır, değildi. Bilemedi.
Tabii tabii.
89'da müracaat ettiler, 90'da herhalde onaylandı gibi geliyor bana.
Bildin. 89 çok yaklaştın. O zaman sana bir tane ödül var.
Bunların hiçbirisi bilemedi.
Evet, bilemedi.
Muhtar dahi bilemedi, ben biliyorum.
Evet. Bitirsinler onlar. Bitirsinler onları sizin için aldım. Ödülün küçük bir şey ama.
Aa, çok sevdiğim. Gerçekten.
O zaman ne güzel. O da istiyor herhalde. Yer mi vereyim mi?
Vallahi varsa bir tane de ona verelim. Sen pamuk kutu
Benim elimde ısınmıştı ama o.
Herhalde bir 25 sene vardır.
Tam tarih ver.
Bir tarihini bilemem.
At kafadan. Tahmin en yakını.
95'ler falan olabilir.
1995 diyorsun. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ben biliyorum. Ya niye Tütüncüler Köyü koymuşlar bu köyün ismini, onu söyle bana. Kaliteli tütün yapar diye köyün ismini Tütüncüler Köyü koymuşlar. Evet.
Sen kaç yılında diyorsun?
Ben mi?
Hı hı.
Ben 90'dan sonra diyorum.
Tamam işte.
Ya nasıl onaylandı ya? Biz 89'da yeni seçilmiştik. Öyle bir şey yoktu ki ya.
89'da olmaması lazım. Öğreneceğim onu, dur ben öğreneceğim, merak etme.
89'da bildirilmiştir, 90'da çıkmış.
Ben radyoya da çıktım, her yere çıktım.
Radyoyu bırak sen. Radyoda çıkılır mı şimdi? Manyak. Radyoda çıkılır mı lan?
Yarışa girdim ben. Arabayı pastacıyla yaptılar.
Kamera karşısında da kavga etmeye
Açacağım da.
Sen bunları okula mı götüreceksin?